New York Times gazetesi Amerika'nın sivil katliamlarını ifşa etti. Resmi Pentagon yazışmalarından elde edilen bilgiler, Irak ve Suriye'de öldürülen sivilleri gözler önüne serdi. Gazete, iki bin on yedi yılında bilgi edinme hakkı kapsamında yaptığı talepler ve Pentagon'la Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM aleyhine açtığı davalardan elde ettiği gizli sivil kayıpları değerlendirme raporlarını yayınlamaya başladı. Şu ana kadar Eylül iki bin on dört ila Ocak iki bin on sekiz arası dört yıllık dönem kamuoyuna duyuruldu. Bu süreç kapsamında bin üç yüzden fazla sivilin Amerika operasyonlarında öldürüldüğü açıklandı. New York Times, sivil kayıplarının yanlış istihbarat ve acele karar verilmesiyle gerçekleştiğini satırlarına taşıdı. Söz konusu operasyonel başarısızlığın Amerika'nın insansız hava araçları ve hassas bombalarla yürütülen savaş imajında da derin bir yara açtığı ifade edildi. Amerikan ordusu içinde tezat bir yapılanma olduğuna dikkat çekti gazete. Saldırıyı yapan ve sivil kayıpları inceleyen birimin aynı olduğu tespit edildi. Operasyon sonrası sivil kayıplarla ilgili ihbarların ciddiye bile alınmayıp soruşturma dışı bırakıldığına dikkat çekildi. Söz konusu katliamlar sebebiyle tek bir disiplin cezası dahi verilmediği belirtildi. Suriye'nin kuzeyindeki bir operasyonda mercek altına alındı. Pentagon'un seksen beş DAEŞ üyesini öldürdük açıklaması yaptığı operasyonda aslında yüz yirmi sivilin can verdiği gün yüzüne çıkarıldı. New York Times iki bin sekiz yüz altmış altı rapordan sadece bin üç yüz on birini alabildiğini açıkladı. Sivil kayıpların Pentagon yazışmalarından çok daha fazlasını içerdiği düşünülüyor.